Sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle kümesimize giriş yapalım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz ve yeni videomuza. Bugün yine kuşlarımız yanındayız. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane yeni transferimiz var. Bir takım da orada yavruları var. Şebaplarda olduğu gibi onlar da sürprizle geldi vallahi yine. <laughs> Şöyle yumurta atmışlar. Yeni geldikleri için çöp falan atmadılar tabii ki oraya. O yüzden bakalım, bakarlarsa bakarlar. Bakmazlarsa şu şekeriyle dumanlı yumurtlayacak gibi onların altına atmayı düşünüyorum. Ama bakalım zaman bize neler gösterecek. Bakın oraya da aynen sinekli dişimiz de oraya yumurtlamış. Burada küllü var. Küllü yine iki tane yumurtasını yatıyor. Gök'ün yavruları var. Gök bakıyor bunlara şimdi dik dik başına. Burada yine yavrularımız var. Burada bakın dün şöyle markasını göstermeyeyim. Instagram'dan zaten hikayemi attım, orada görmüşsünüzdür. Böyle bir tane yavru hapı var. Yani gerçekten yavrular için olağanüstü güzel bir hap. Özellikle böyle annesi babası olmayan yavrulara çok iyi geliyor. Bugünlerde de hava gerçekten çok sıcak. Bakın daha öğlen doldurdum. 1-2 saat önce doldurdum. Yani su yarıya inmiş. Suluklara çok özellikle kontrol edin sürekli. Çünkü hava sıcak olduğu için çok fazlasıyla su içiyorlar. Şunların yavrularını da göstereyim size. Çık lan çık. Bakın böyle bir takım yavruları var. Biri ayna kuyruk atmış. Kendileri düz kafa ama birine ayna kuyruk atmış. Bakın anne babayı da göstereyim size. Biri üstümden uçtu gitti. Bakın dostlar, yani gerçekten çok güzeller. Şimdi bir yavruya baktıkları için biraz şey böyle ağızları yırtık duruyor. Kötü duruyorlar. Ama gerçekten çok güzel. Kendileri de düz kuyruk. Yavruların bir ayna kuyruk atmış. Bakın oraya da mükemmel dişimiz yumurtlamış. Aslan kızım benim. Onların yavrularını gerçekten bakın şurada şu ikisi onların yavruları. Merakla bekliyoruz. Kümesin içi de gerçekten çok sıcak. Şimdi dün de uçum kümesimiz için tüneklerimiz geldi. Onları da yakın zamanda yapmayı düşünüyoruz.
Nerede lan? Bakın orada yavrularımız. Şu yavruları biraz kontrol edelim. Gerçekten gök tek başına beyaz ve küllüden iyi bakıyor. Yani bu yavruların kursağı boş oluyor. Onlarınki yine boş olmuyor. Bakın hatta yine doldurmuş. Yem vermememe rağmen dolu. Üstleri de sıcacık. Biri ön tepe dumanını atmış, biri gök atmış. Bakalım hayırlısıyla inşallah büyürler. Annesini de atmacaya verdik maalesef, biliyorsunuz. Gök şimdi yavruyu büyütsün. Ona bir tane dişi ayarlayacağız artık. Aklımda var birkaç tane bildiğim sağlam dişi. Bunlar da burada bakın. Bunlar biraz sinirli, vuruyorlar kameraya. Burada yeni kuşumuz var. Zaten getirdiğimde yumurta kovalıyorlardı. Şansıma direkt yumurtlamışlar. İnşallah şu gök dövüyor arada. Ya çünkü kümeste eşsiz kuş olduğunda diğer yeni gelen kuşlara falan şey yapıyor, saldırıyor, bir şeyler yapıyor da. İnşallah o da yavrulara falan bir şey yapmaz. Dün baktım yumurtaya yatıyor, dişi dövmeye çalışıyordu ama inşallah yapar. Yatmazsa en kötü ihtimalle küllünün altına koymayı düşünüyorum. Çünkü zaten küllünün bir takım yavrusu burada var. Ve sürekli yumurtlayan bir kuş zaten. Yavruyu büyütüyorlar. Tekrar böyle kümesin altını falan iyice yıkadım. Bakın yumurtalıkları falan. Dün çok güzel bir temizlik yaptık. Böyle bir tane şey çaktım buraya. Tüneklik. Artık ızgaraları da geri koydum. Çünkü toprak çok çabuk pis oluyor ya toprak. Bilmiyorum ama çabuk pis oluyor. Şimdi şunlara bir yavru hapı atayım ben. Sakin ol oğlum, vurma. Gel bakayım buraya. İsmini şimdi videoda söylemeyeyim arkadaşlar. Dur, bu açık olan değilmiş, diğerini alalım. Hapın ismini söylemeyeyim, reklam şeyine geçmesin. Ama zaten Instagram hesabıma girdiğinizde orada öne çıkanlarımda ilaçlar var. Orada ismini falan paylaştım. Oradan gidip bakabilirsiniz. Bunun da kapağını açalım. Bakın. Şöyle. O kadar yoğun bir sarımsak kokusu var ki. Böyle şey cipsler var. Neydi onun adı? Lay's. Lay's cipsler gibi kokuyor gerçekten. Fazlasıyla bir şey var. Şöyle koyayım şuraya. Koyabilirsek. 2 dakika dursun.
Bunlara ikişer tane atıyoruz çünkü anneleri yok. Şöyle açalım. Aç aslanım ağzını. Bu bir, yut onu. Tamam, gel bakalım. Hop, bu da iki. Sen gel şimdi. İçinde bayağı bir sarımsak var herhalde çünkü. Lan dur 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 dur. Lan oğlum bir aç şu ağzını, aç. Oh, gitti. Böyle günde ikişer tane bunlara veriyorum. Diğer şeyleri vermiyorum zaten. Onlar annesi babası gayet güzel bakıyor. Zaten bu saatte sonra baba bakmaz da anne bakmaz, baba bakıyor. İnşallah da Araplarınız bakın Araplar. Şu an yumurtası olduğunu anlayamadım. Bunu öpüşmeye çalışıyorlardı. Gerçi bir Arap yavrunun bir tepesi bozuk ama bakalım. İnşallah ikinciye güzel çıkarırlar. Yan tarafı da güzelce temizledim. Sadece orada eşyalar kaldı. Yakın bir zamanda orayı da geçeceğiz inşallah. Çünkü burada da gerçekten çok kuş oluyor. Yani düşünün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kuş yan tarafa gidecek. Burası o kadar rahatlayacak ki yani kaç tane kalacak? 1, 2, 3, 5, 7 tane, 7, 7, 7 olacak. Şu an 14 kuş var muhtemelen. 7'ye 7 kalacaklar. Gerçekten kümes de rahatlar çünkü kuşlar sürekli kavga ediyor. Bir tane de gökümüze dişi bulduk muydu? Artık takımları tamamlayacağız. 3 takım damızlık. Bir takım da kostüm olarak. Ama beyazda küllüğü vermeyi düşünüyorum. Yani onu da alıcısı yazarsa. Ama yumurtaları çıkardıktan sonra tabii yumurtalar yine attı demiştim ben alacak olan kişiye. Yumurtlarsa vermem dedim. Biraz bekledi. Para işini halletmeye çalıştı. Onu da ayarlayamadı herhalde. Bunlar da buradan bana <laughs> vurmaya çalışıyor. Tünek de aldım gerçekten. Tünekler de güzel. Kaliteli. Bu hapı da kesinlikle arkadaşlar herkese öneriyorum yani. Yavru alan herkese gerçekten mükemmel ötesi bir şey. Ben önceki kuş besimleri onu kullanıyordum ama şimdi bıraktığım için almamıştım. İnternette gördüm bir abi de tekrar alayım dedim. Almışken iki tane aldım. Biterse. Zaten içinde 500 tane mi var? Öyle bir şey var. 500 tane bitene kadar 2-3 yıl geçer herhalde. Yani biz 1-2 seneye geçer. Rahat bir şekilde. Son tüketim tarihi 2026 Aralık ayı. İnşallah o zamana bitiririz. Bakın. Sinekli dişimiz oraya yattı.
Onun da ayağı sakatlanmıştı. Bayağı bir geçti. Artık dumanlıya da kanat vermekle vermemek arasındayım ama onu da uçurmayıp yavrularını denemek istiyorum. Bak, o da dumanlıyı dövecek şimdi. Şekeri de dumanlıyı yumurtaya kovalıyor. Onlara kesinlikle yavru baktırmayacağım zaten. Çünkü ben sökük olmayan kuşa baktırmıyorum. Onların yumurtasını ya atarız ya da altlarına başka kuş yumurtası da sürebiliriz. Şu an yumurtasalar mükemmel olur. Bakın yaptığım tüneye çıktı. Şu an yumurtasalar Araplarınkini atarız altına. Çok güzel olur. Araplar da gerçekten yavrularına güzel bakıyorlar. Buraya gelir gelmez direkt yavruya kustular. Bakın şöyle. Şu mükemmelliğe bakın. Aslanım benim. İnşallah bunlar atmacaya vermeyiz ya. Bak, Arapların yanına çıktı. Araplar da bak bak erkek diş lan oğlum. <laughs> Erkek dişi erkeğe dövüyor. Dişi de erkek de çok güzel dostlar gerçekten. Şimdi ağızları mağazları yarak biraz böyle şey duruyorlar. Ya şimdi oraya çıktı, şimdi onlarla kavga ediyor. O yaptığım şey sallanıyor ama. Neyse dostlar, gördüğünüz gibi yeni transferlerimizi sizlere gösterdik. Transferler yine hediye ile geldi bize. Onları da göstermiş olduk. Bu yavrular da bu arada hep erkek çıktı ya. Ballı erkek gibi, sabuni de erkek gibi. O öbür tarafta bir tane şey var. O dişi muhtemelen. Neydi onun adı? Şar abi. Onun da rengi açılıyor sürekli. Bakalım hayırlısı. Uçum kümesimizi de inşallah kısa sürede bitireceğiz. Bugünlük videomuz böyleydi dostlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.